Talip İlbaş eski bir hükümlü. Ortaokul mezunu olarak girdiği cezaevinden üniversite mezunu olarak çıktı. Cezaevinde kaldığı 14 yıl boyunca Ceza İnfaz Kurumu'nda düzenlenen mesleki kurslara katıldı. O kurslar sayesinde de kendi sergisini açtı.
Çini, hat, bakır hepsi onun ellerinden çıktı. Üstelik bunları yapmayı cezaevindeyken gittiği kurslarda öğrendi. Eski hükümlü Talip İlbaş kendi sergisini açtı. Talip İlbaş 33 yaşında. 2004 yılında işlemiş olduğu bir suç nedeniyle Yozgat'ta cezaevine girdi. Cezaevine girdiğinde ortaokul mezunuydu. Önce liseyi bitirdi, sonra üniversiteye girdi. Cezaevinde hem okul okudu hem de meslek kurslarına katıldı.
Daha sonra Bozok Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Geleneksel El Sanatları bölümünü, Açık Öğretim Fakültesi Sosyoloji bölümünü bitirdim.
Talip İlbaş 14 yıl cezaevinde kaldı. Geçen yıl denetimli serbestlikle tahliye oldu. Bir işe ihtiyacı vardı ve cezaevindeki kurslarda öğrendikleri mesleği oldu. Sorgun ilçesinde usta öğreticiliğe başladı. Cezaevinde öğrendiklerini kursiyerlere aktarıyor. Bu arada çalışmalarını da bir sergide topladı.
Temenni ediyorum ki örnek bir sergi olmasını, bundan sonraki arkadaşlara da örnek teşkil edecek, toplumda örnek oluşturabilecek bir etkinliğin olduğunu düşünüyorum.
Yozgat Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü de İlbaş'a destek veriyor.
Talip İlbaş'ın hayat hikayesinin şu an ceza infaz kurumlarımızda bulunan binlerce mahkum kardeşimize örnek olabileceği düşüncesiyle böyle bir sergi düzenledik.